Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün Kadıköy Rıhtım'dayız. Burada tutuklanan öğrenciler için üniversite öğrencileri toplandı. Biz de onlardan duygu ve düşüncelerini alacağız. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Niçin buradasınız?
Biz tutuklu arkadaşlarımızı desteklemek için buradayız.
Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? yüz yetmiş yedi tane öğrenci üç yıl hapis verdiler. Haberiniz vardır. iki yüz doksan dokuz tane öğrenci hala tutuklu. Ne olacak akıbetleri, ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten tutuklu olmaları en baştan yanlış. Hani ben onların hiçbir suç işlediğini düşünmüyorum. Tamamen kanunsuz bir şekilde tutuklandıklarını düşünüyorum.
Sadece anayasal haklarını kullandılar.
<laughs>
Demek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ya çok fazla bir şey söylemek istiyorum. Boğazım düğüm düğüm oluyor. O kadar suçlu, suçsuz yere arkadaşlarımız, yani dışarıda olup vizelerine çalışması gereken insanlar şu an dört duvarın içinde. Neden? Yani öğrencilerin cezaevinde ne işi var? Gerçekten. Başka bir şey diyemem.
Hangi üniversiteden geldiniz buraya?
Ben şu an üniversite okumuyorum ki okumayı da asla desteklemiyorum.
Neden?
Okumak da istemiyorum. Çünkü bugün başkasından alınan diploma yarın benden de alınır. Uğraşmak istemiyorum ben. Rica ederim.
Tutuklanan gençler hakkında konuşuyoruz. Siz niçin buradasınız?
Ben öğrencilerimizi desteklemek amaçlı buradayım. Ekrem Başkan için buradayım. Hak hukuk için buradayım. Geleceğim, çocuklarımızın geleceği için buradayız. Biz Cumhuriyet kadınlarız. Biz Cumhuriyetimizi vermek istemiyoruz. O Cumhuriyet kadını olarak kalmak istiyoruz. iki yüz doksan dokuz tane öğrencimiz hiç yok yere gözaltına alındı. İşkence gördüler, darp gördüler. Bu çocuklar normal haklarımızı savunuyorlar ve polislerimiz hepsine çok kötü davrandılar. O kadar eylem oldu. Öğrencilerimizin cebinden tırnak makası bile çıkmadı. Teşekkür ederim.
Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne olacak bu gençlerin akıbeti?
Vallahi gençler böyle devam ederse inşallah her şey çok güzel olacak. Tek umudumuz gençler. Ee, Ulu Önderimiz ne demiş? Gençlere emanet ediyorum diye.
Her şey çok güzel olacak sloganın mucidi Berkay, biliyorsunuz ki. Berkay hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, Berkay tamamıyla tek sloganın suçlusu. Her şey çok güzel olacağın sloganın suçlusu ve oraya destekleme, desteklemek amacıyla gittiği için çocuğu gözaltına aldılar. Yalnız Berkay değil, orada bizim en az üç yüz dört yüz tane Berkay'ımız var. üç yüz dört tane Berkay'ımız var, gazetecilerimiz var, belediye başkanlarımız var. Hepsi suçsuz yere ve yalan dolandan gözaltında bulunduruyorlar. Özgürlük istiyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Niçin buradasınız?
Ben öğrenciyim Yıldız Teknik ve Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Bugün buraya tesadüfen e, gezmeye gelmiştim. Burada öğrencileri gördüm, bakıyorum.
Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? iki yüz doksan dokuz tane öğrencimizin tutukluk kararı devam ediyor.
İnşallah iyi olur. Adalet e, kurumları gerekli çalışmaları yapacaklar. Herkes için hayırlısı olur.
Teşekkür ederiz yorum için. Sağ olun.
Görüşürüz.
Niçin buradasınız?
Benim sıra arkadaşlarım içeride. Ben onlar için buradayım. Vizelerime girmiyorum, derslerime girmiyorum. Onlar çıkar belki, sonra buradaki herkes alabilirler ama artık biz sokaktayız. Artık zamanı geldi çünkü.
iki yüz doksan dokuz tane öğrencinin akıbeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne olacak bu gençlere?
Benim arkadaşımın davası birkaç hafta içerisinde görülecek. Birkaç tane arkadaşım da gözaltından bırakıldı. Adil değil, hukuk yok bu ülkede. Bu ülkede çok uzun süredir hukuk yok ama artık bu bir, bir sivil darbedir yani. Buna yapacak... Ben siyaset okuyorum Boğaziçi'nde. Sinirimden kelimeleri ifade bile ediyorum. Biz sokaktayız. Artık hepimiz sokaktayız.
Bu kadar yani. Ben teşekkür ederim.
Özyeğin Üniversitesi burada, Mimar Sinan burada, Marmara Üniversitesi burada, hemen hemen İstanbul'daki bütün üniversiteler burada. Niçin buradasınız?
Ülkeyi kurtarmak için desem.
Gençler hakkında ne düşünüyorsunuz? iki yüz doksan dokuz tane öğrenci tutuklu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İçinde iki tane de arkadaşım var ki hepsi benim için canımın bir parçası. Hepsini çıkaracağız. Tayyip gel, sigara içeceğiz. İki duman.
Niçin buradasınız? Sallanıyor yükler. Gençler için buradasınız, tutuklanan öğrenciler için.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Şu anda çok güzel ilerliyor. Herhangi bir polis e, müdahalesi olmadığı sürece ve bizim de aynı şekilde polise karşı bir müdahale olmadığımız sürece hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü biz polise ne kadar bir şey yapmazsak onlar da bize karşı saldırı veya propaganda olmayacağını düşünüyorum. Slogan atarız ama polise karşı herhangi bir işte torpil, havai fişek bunları ben doğru bulmuyorum. Şimdi Taksim'e gitme, Taksim'e gidilir. O dert değil. Şimdi buradan herkese sesleniyorum. Abla Taksim'e gidilir ama Taksim'e neden bence gidilmemesini istiyorlar? Çünkü Taksim'de birçok ülkenin konsoloslukları bulunuyor. Ki bu konsolosluklar eğer bir sıkıntı olursa ülkeler arası bir sıkıntıya düşme olasılığı çok yüksek. Bizim eylemlere gelen birçok kesim bilinçsiz hareket ediyor. Şimdi kalkar Rusya'nın veya başka bir ülkenin konsolosuna torpil atar, havai fişek atar. Bu
Taksim biraz daha kalabalık bir yer. Bu yüzden sakıncalı görüyorsunuz eylemlerin orada olmasını.
yok. Baş X kişisi görüyor.
Anladım. Ha, bu sizin görüşünüz değil, tahmininiz. Tamamdır. iki yüz doksan dokuz tane öğrenci hakkında ne söylemek istersin? Hala tutuklu kararları devam ediyor.
Tabii işlerinde muhakkak ben şunu söyleyemem. Hani tamam işlerinde haksız olan vardır ama kalkıp da ben polise karşı yanıcı, patlayıcı madde içeren unsurları atan bir kişiyi savunamam. Yani babam da olsa savunmam onu.
Teşekkür ederiz yorum için. Sağ olun.
Ben şey demek istiyorum sadece, bayağıdır bunu bekliyorum. Ee, bu ülke hakikaten çok kötü durumda. Ee, işte gibi adamlar, inşallah başım belaya girmez ama e, çok açık bir şekilde, hani ben Arapça İbranice öğrenen bir insanım. E, çok açık bir şekilde böyle Arapça ayet söyleyip tam tersini söylüyorlar. İşte yok kadın erkekten aşağıdır falan filan diye. Hakikaten çok komik.
Biz onlara şaklaban diyoruz.
Hani ya şaklaban diyoruz da hani o kadar insan varken hani bunu açık açık e, ayeti okuyup kelimenin başka bir şeyini söylemek gerçekten çok komik. E, lütfen arkadaşlar, hani ben çok şey kafasındayım. Müslümanın da, ateistin de, agnostin de hepsinin akıllısı lazım. Atatürk'ün de dediği gibi hani Sporcunun zeki çevik ahlaklısı diyor ya, her şeyde bu gerekiyor. Böyle olursa bence ülkemizin bir umudu vardır demek istiyorum. Çok teşekkür ederim abla.
Bir soru daha sorayım.
Ha tabii.
Asıl burada zaten e, iki yüz doksan dokuz tane gencimiz tutuklu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Ya çok üzücü bir şey hani e, bilmiyorum, bizim okulda da var, benim adaşım falan var. Yani e, bilmiyorum, çok kökle alakalı bir şey bence.
Ne olacak bu gençlerin akıbeti? üç yıl hapis cezası alan yüz yetmiş yedi tane öğrencimiz var. Ne olacak bunların gelecekleri?
Yani bilmiyorum ya, bence ya mesela siyasiler için falan şey yapıyoruz da hani onların durumu bence bir noktada daha garanti. Yani kesinlikle öyle zaten. Ee, ya yani e,
Siyasetçisin, kurtardım bir kere. <laughs> Ama gençlere ne olacak? Gençlerin ailelerine ne olacak?
maalesef yani belki işte böyle çok kızıştırırlarsa iyice, baştakilerden bahsediyorum, bir şekilde e, toplum sert tepki gösterebilir ve sonunda hakikaten bir şeyler değişebilir inşallah, bilmiyorum ya.
Bir soru daha soracağım.
Tamam.
Z kuşağını nasıl görüyorsun? Sen de Z kuşağısın. Ben de.
Potansiyeli çok yüksek ama doğru kullanmamız lazım. Hani e, bu işte bizim okulda forum falan yapıyorlar. Orada da hep söylüyorum. E, organize olmamız lazım. Hani bu size karşı silahlı olan insanların önüne sopayla böyle he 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 diye koşmakla olmuyor. Bilgim çok yüksek olduğundan değil ama hani ben şey örneğini çok severim. Enver Paşa gibi değil, Atatürk gibi olmamız lazım. Ne zaman duracağımızı, ne zaman strateji değiştireceğimizi bilmemiz lazım diyorum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim abla.
Teşekkür ettik. Biz de geliyoruz oraya doğru. Hadi gidelim.